Genichiro'nun baştaki iki saldırısından hemen kaçın. Tam bu hareket uyguladığı zaman hemen O'ya bas. Havaya zıpladığı zaman ise oklarından kaçınmaya çalış. Bu hareketleri yaptıktan sonra sana saldıracak. O yüzden dikkatli ol. İkinci faz birinci faza göre daha zor ama endişelenme. Kılıcını yere sapladıktan sonra eğer kılıcını yerden savuruyorsa zıpla. Kılıcının yerden savurma özelliği sadece ikinci faz ve üçüncü faz için geçerli. O yüzden çok endişelenme. Can dolduracağın zaman ise dikkat et. Seni okla vurma ihtimali var. Kılıcını sana doğrulduğu zaman hemen O'ya bas. Bazı ölüm saldırılarından kaçamazsın. Üçüncü fazın ilk saldırısını hemen blokla. Üçüncü faz, ikinci faz ile hemen hemen aynı. Hatta daha kolay. Genichiro üçüncü fazında bu saldırıdan sonra sana hemen saldıracaktır. Dikkatli ol.
İşte bu kadar basit. Tabii ki de ilk denemede geçeceğinizi sanmıyorum ama asla pes etmeyin. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.